Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Ne yapıyoruz hocam? Tüm LGS öğrencilerimize selam veriyoruz ve tabii ki dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarını bitirmiştik. Dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarıyla ilgili sorular çözeceğiz. Sağlam bir soru çözümü bizi bekliyor. Yine önemli olan videonun süresi değil arkadaşlar. Öz olsun, tadında olsun, hiç sıkmasın, bunaltmasın. 40-50 dakikalık videolar inşallah çekeceğiz, rahat olun. Ama böyle hakkını vererek gidelim. Şu an nokta atışlarla gidelim. Bilgileri sindire sindire gidelim. Her şeyin zamanı gelecek. Hiç kasmayın lütfen, olur mu? O zaman vakit kaybı yok. Hemen dil bilgisine dayalı anlatım bozukluklarıyla ilgili soru çözümümüz başlasın. O zaman ilk sorumuz ekranda. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır demiş. Bakalım neydi nesne eksikliği? İki cümle oluyordu genelde. İkinci cümlede bir nesne eksikti. Bir bakalım. Adam var gücüyle elime sarılmış, tutuyordu. Elime sarılmış, elime tutuyordu olur mu Allah aşkına? Bak şimdi elime sarılmış, sarılmak elim var. Tutuyordu elimin de şüphesiz ki bu elime kelimesi için kullanmış. Ya böyle saçmalık olabilir mi ya? Adam var gücüyle elime sarılmış, işte bacağımı tutuyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Var gücüyle elime saçılmış, işte kafama tutunmuştu. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Var gücüyle elime sarılmış, elimi tutuyordu olacak. Neyi? Elimi. Ha, ben buraya elimi ifadesini ekleyebiliyorum. Demek ki eksik. Ekleyebildiğime göre yok. Nesne eksikliğinden kaynaklı bir anlatım bozukluğu söz konusu. Birden onu güçlü bir hamleyle silkeledim. Bu defa da tabancayı tutan elimi yakalayıp ısırmaya başladı. Canım acımıştı. Parmaklarımı gevşettim ve tabanca elimden düştü diyor. Böyle bir alma verme olayı yaşanmış belli ki. Tamamdır hocam, tam bir film sahnesi. Tüm filmlerde gördüğümüz klasik sahne bu. Doğru cevap kesinlikle Adana olacak. Lafı hiç uzatmaya gerek yok. Her saniye değerli arkadaşlar. Sizlere faydalı olmak için ikinci soruya geçiyoruz. Haydi gelsin. Evet arkadaşlar, geldik ikinci sorumuza. Yukarıdaki numaralı cümlelerden hangisinde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Özne yüklem uyumsuzluğu. Tamam, bir bakalım. Hatırlayacaksınız olumluluk, olumsuzluk, tekillik, çoğulluk, bu tarz şeylere bakmıştık. Şahıs uyuşmazlığı falan, bunları göreceğiz, bunları deneyeceğiz. Hemen bakalım arkadaşlar. Annem ve ben, yani biz ne zaman yeni bir film gelse mutlaka gideriz. Biz gideriz. Oluyor. Tamam, burası zaten biz dedi. Yüklemi de bize uygun olarak bitirmeli demiştik. Taktiği hatırlayın lütfen. Tamam. Hadi devam edelim. Uyuyorsunuz yalnız. Bir canlanın arkadaşlar. Bir canlanın ya. Şöyle bir kendinize gelin. Haydi. İnsanlar fiyatı uygun bir şey gördüklerinde rağbet ederler. Evet, öznemiz insansa ki insan. Özne de yüklemde çoğul olabilir demiştik. Burada bir problemimiz yok. O ve arkadaşları, yani onlar en sonunda bu yarışmaya katılmışlar. Onlar katılmışlar. Hiçbir sıkıntı yok. Kuşlar bu güzel sabahta yine bol bol ötüştüler diyor. Kuşlar insan dışı bir varlık eğer özne ise özne yüklem çoğul olamaz. Özne çoğul, yüklem tekil olmalı. Ötüştüler değil, ötüştü olmalıydı. Doğru cevap kesinlikle Denizli. Var mı hocam problem? Yok. Gayet net gidiyoruz. Harika gidiyoruz. İçiniz rahat olsun. Faydalı olmak için gelsin üçüncü sorumuz. Evet, geldik arkadaşlar bir diğer soruya. Bu parçadaki numara cümlenin hangisinde çatı uyumsuzluğundan kaynaklı anlatım bozukluğu vardır? Bakın arkadaşlar, ben size net söylüyorum. Hiç çatı bilmeden, hocam çatının ç'sini bilmiyorum ya da anlamıyorum diyenler gelsinler hocam.
Çatı hiç bilmeden bakın çatı uyuşmazlığı sorusunu nasıl yapıyoruz saniyesinde. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada yapacağınız şey şu. Eylem ya da eylemsizlere bakacaksınız. Hepsinde L ya da N eki olacak ya da hiçbirinde olmayacak. Birinde L ya da N eki var ama diğerinde yoksa çatı uyuşmazlığı vardır. Bunun akademik ifadesi şudur tam karşılığı. Bir cümledeki eylemler tamamıyla etken olmalı ya da tamamıyla edilgen. Biri etken biri edilgense olmaz. Anlatım bozukluğu olur. Geç bu açıklamayı Allah aşkına. Buna ihtiyacımız yok hocam bizim. Yani çatı benim ne işime yarayacak Allah aşkına? Sınavdan sonra işime yarayacak bir bilgi değil. Doğal olarak sınavda nasıl bunu daha hızlı görebilirim? Ona ihtiyacım var benim. Yoksa çatı şudur budur gerek yok bunlara. Tanımı manımı boş ver. Bak şimdi. Cümleye bakıyorum. Eylem eylemsi yakalıyorum. L ya da N hepsinde olacak ya da olmayacak. Bak şimdi. Gezi yapıldıktan sonra yapmaktan yapılmak. Hah, bir eylemsi yakaladım ben. L var burada. O zaman bir eylem ya da eylemsi daha yakalayacağım. Orada da olmak zorunda. Olmazsa çatı uyuşmazlığı var diyeceğim. Yapıldıktan sonra hep birlikte eve geçtik. Geçtik eyleminde L var mı? Yok. N var mı? Yok. İkisi de yok. Ama burada var. Birinde var, birinde yoksa burada çatı uyuşmazlığından kaynaklı anlatım bozukluğu vardır. Bütün mesele bu. Bu kadar. Ha, biraz daha bilenler için, hocam ben çatıya çok hakimim diyenler için yapıldıktan ifadesi edilgendir. Ama geçtik etken bir cümlede hem edilgen hem etken fiil kullanılırsa o cümlede çatı uyuşmazlığı olur. Bir cümle ya tamamıyla etken olacak ya da tamamıyla edilgen. Şimdi döndük tekrar. Notlarımızı karşılaştırdık diyor, gezi notlarımızı. Burada bir şey yok arkadaşlar. Gözlem gücü yüksek olan bireyler daha iyi not tutmuşlar. Hep tek fiil var bakın. Tek eylem var. Tek eylem varsa zaten çatı uyuşmazlığından bahsedemeyiz. Notlar toplandı. Hah, şimdi oldu. Toplamaktan toplanmak N eki var. Ve güzel bir yere konuldu. Konmaktan konulmak. Hah, burada da L ya da N var. O zaman burada çatı uyuşmazlığı yok. Çatılar uyuşuyor gayet güzel. O zaman çok net anlaşıldı. Hiç çatı bilgisi bilmeden çatı uyuşmazlığı yapabiliyoruz. Hadi devam edelim. Evet, geldik bir diğer soruya. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni soruyor. Bakalım neymiş nedeni? Yakın arkadaşlarımdan biri sevimli, diğeri sevimli değildi. <laughs> Bu nasıl bir cümle Allah'ını seversen? Bu nasıl bir cümle? Bir kere bu cümle anlamca hoş değil ya. Biri sevimli, biri sevimli değil ne demek ya? Sevimsiz ama arkadaşımız yapacak bir şey yok. Bunu demek istiyor yani. Saçma sapan bir cümle bu, neyse. Önemli olan bize fayda sağladı mı o. Ona bakalım. Yakın arkadaşlarımdan biri sevimli, diğeri sevimli değildi. Değil, ek eylemin olumsuzu biliyorsunuz. Olumsuz halidir. Değil kelimesi dırdırın olumsuzudur. Sevimlidir, sevimli değil. Sevimli değildir. Tamam, cepte kalsın. Sevimli değildi, değil idi. Burada ek eylem var ama sevimli ifadesine ek eylem gelmeliydi. Yani bu cümle şunu mu demek istiyor bize? Yakın arkadaşlarımdan biri sevimli değildi, diğeri sevimli değildi. Yani bu değildiği ortak kullanmış. Saçma sapan bir şey çıkmış ortaya. O zaman burada bir şeyler eksik. Burada bir şeyler eksik hocam. Biri sevimliydi, diğeri sevimli değildi. Ha, biri sevimli olsun, biri olmasın. Doğal olarak ben buraya sevimliydi demeliyim ki, yani bir ek fiil, bir ek eylem getirmeliyim ki anlatım bozukluğu tam anlamıyla giderilsin. Lütfen gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar anlatım bozukluğunu. Yani ben hiç yapamıyorum hocam falan diyenler de olabiliyor. Bu ön yargıdır. Bu ön yargıyı kırmak lazım. Bu kadar basit. Bu cümle gayet net bir cümle. Soru gayet açık. Sınavda çıkmış soru da öyle. Son sınava bakın, ondan öncekilere bakın. Yani anlatım bozukluğu soruları gayet anlaşılır, net arkadaşlar. Hiç kasmayın, gözünüzde büyütmeyin.
Ya hocam vallahi içinden çıkılmaz sorular geliyor. Çok zor dedikçe zorlaşır o sorular. Zor dedikçe zorlaşır. Ben yapamıyorum dedikçe yapamazsın ha. Ben şunu hiç görmedim. Yani hocam vallahi çok zor sınav ya. Netler çok kötü gidiyor. Vallahi çok kötü olacak bu sınav deyip de harika oldu ya sonucum diyen yok hocam, öyle birisi yok. Bir tane bile yok, öyle bir şey yok. Ha. Okul sınavlarında kötü not bekliyorum ya falan deyip böyle numara yapanlar olabiliyor. Onlar bir anda 95-100 alıyor falan. Onlar çok fazla, ona bir şey demiyorum. Ama sınavda yani böyle çok kötü gelecek ya, kötü gelecek, kötü gelecek deyip de çok uçan birini ben görmedim şimdiye kadar. Lütfen olumlu olanı çağıralım, iyi olanı çağıralım. Enerjimiz daima olumlu olsun. Daima güzel şeyler düşünelim. Biz yapacağız, biz çalışıyoruz. Bakın burada gece gündüz video atıyoruz. Ben bir yandan Türkçe atıyorum, bir yandan edebiyata, bir yandan gezi videolarım var arkadaşlar biliyorsunuz. Hayalimiz bu diye bir kanal açtık. Hayalimiz bu. Ailece gezdiğimiz, kamp yaptığımız bir kanal. Hayalimiz bu. Unutmayı, izlemeyi lütfen unutmayın. Unutmayın, unutmayın, izlemeyin diyecektim. İzlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hayalimiz bu. Kanalına abone olmayı da unutmayın. O da benim gezi kanalım. Yani 40 tane kanala videolar atıyoruz. Bir sürü Instagram sayfası, onlarca kitap, onlarca kitap derken bu arada biraz kitlenin büyümesini bekliyoruz arkadaşlar. Kitap derken kitabımız hazır aslında. Yani ben hani paragraf kitabı ile ilgili yorumlar geliyor ya. Kitap hazır arkadaşlar. Biraz daha kitle büyüsün. Biraz daha büyük bir kitleye hitap edelim istiyoruz. Hani kampı büyük kitlelerle yapalım istiyoruz. O yüzden biraz daha kanalımız büyüsün inşallah. Hemen kitabımızı da karşınıza getireceğiz. İçiniz rahat olsun. Peki. Haydi uzattık arkadaşlar. Devam edelim. Her saniye bizim için önemli. Devam. Ama burada zaten her şeyi yapıyoruz. İçiniz rahat olsun. Çok güzel, çok güzel videolar gelecek inşallah. Hadi devam edelim. Evet, geldik bir diğer soruya. Bu cümledeki anlatım bozukluğu neden aşağıdaki hangisidir demiş. Bugünkü savaşta oyuna birçok oyuncular katıldı. Birçok oyuncular mı? Bu ne abi? Birçok oyuncular ne demek Allah aşkına arkadaşlar? Birçok oyuncular. Ları silsem birçok oyuncu oluyor. Zaten şuradaki birçoklarlar demek değil mi? Yani çokluk ifade etmiyor mu? Evet. Demek ki larlara gerek yok. Kısacası bir ek fazlalığı var. Ek yanlışlığı, ek fazlalığı, aman Allah'ım yanlış eylemsi. Ya bir sürü kullanım var. Bir sürü böyle alt başlık görebilirsiniz, detay görebilirsiniz. Hepsini işledik. Hepsini de soruya dönüştürüyoruz. Rahat olun lütfen, olur mu? Hadi bir soru daha çözelim mi? Hadi onu da çözelim, bitsin ondan sonra. Evet, geldik son sorumuza. Hangisinde yüklem eksikliğinden kaynaklı anlatım bozukluğu vardır diyor. Bitirme tezi hazırlarken yardım aldığı, bitirme tezi beğenildi. Özne eksikliği var değil mi? Geçtim. Bitirme tezi hazırlarken yardım aldı. Tezi çok beğenildi falan. Beğenilen ne demesi lazım? Geç bunu. Yüklem eksikliği arıyoruz. İçindeki heyecanı aktarırken durdu. Herkes ona baktı. Geçtim. Okumaya başladığında yavaştı. Okumaya artırdıkça hızlandı. Geçtim. Arkadaşlarıyla bazı zamanlar az, bazı zamanlar hiç dolaşmazdı. Yani bu cümle şu demek mi yani? Bazı zamanlar az dolaşmazdı, bazı zamanlar hiç dolaşmazdı mı? Hayır. Bazı zamanlar az dolaşırdı. Bakın dikkat, dolaşırdı. Bazı zamanlar hiç dolaşmazdı. Doğal olarak bir dolaşırdı eylemine, yüklemine daha doğrusu ihtiyacımız vardı bu cümlede. Anlatım bozukluğunu daha iyi anlayabilmek, daha iyi öğrenebilmek adına, görebilmek adına hızlı okuma yapmalısınız sorularda. Yani şunu yaparsanız hata yaparsınız. Bitirme tezi. Tamam, hazırlarken evet.
Yardım tamam aldı, beğenildi. Böyle giderseniz zihin parça parça alacağı için bütünü göremez arkadaşlar. Resme genel çerçeveden bakmanız lazım. Yani önce hızlı bir okumayla, arkadaşlar da bazı zamanlar az, bazı zamanlar hiç dolaşmazdı. Bazı zamanlar az dolaşmazdı. Saçma. Çat cevabı vermelisin. Hızlı okuma yapın lütfen. Anlatım bozukluğu sorularında olur. Mesela çıkmış soruda deneyin, saniyesinde doğru cevaba gideceksiniz. Hızlı okuyun, hiç çalışmadığınız bir konu bile olsa cümle mutlaka sırıtıyor. Kendini ele veriyor. Ama parça parça ele alırsanız görmeniz biraz daha zor olabilir arkadaşlar. Tamam, bu da çok önemli bir taktiktir anlatım bozukluğu için. O zaman haydi yeni bir videoda görüşeceğiz. Ne zaman görüşeceğiz? Yarın cumartesi, pazar, pazartesi. Evet. Pazartesi itibariyle yeni videolar devam edecek arkadaşlar. Bir ikişer gün arayla yoğun bir şekilde gidiyoruz. Kamplar bizi bekliyor. Rahat olun. LGS kamp yapacağız. Canlı yayınlar var. Hiç kasmayın arkadaşlar. Siz videolara odaklanın. Notlara odaklanın. Kanalda kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı, beğenmeyi hiç unutmayın. Haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.